Ben pırıl pırıl bir gemiydim eskiden. İnanırdım saadetli yolculuklara. Adalar var zannederdim. Güneşli, mavi, dertsiz, bütün hızımla koşardım dalgalara. O zaman beni görseydiniz. Ama şimdi şu akşam saatinde son liman kendim, bu döndüğüm, bilmiş, bulmuş, anlamış. Hatırında bir vakitler güldüm, yoluna can serdiğim o kaçış. Şimdi şu akşam saatinde dönüyorum, görmüş, geçirmiş, atlatmış gözlerin doymayan sahilinde. Pay. Özdemir Asaf. Özdemir Asaf'ın çok sevdiğim bir şiiriyle, şiirlerle dolu bir akşama daha yeniden hoş geldiniz diliyorum. Değerli vaktinizi ayırdığınız için sonsuz teşekkürler. Hepinize şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Yine şiirler, yine gemiler, yine anılar. Hani demiştik ya geminin dönüşü. İzin verin Süvari Bey, bu gemiyi ben döndüreyim. İşte Mora Yarımadası'ndan, Mora Yarımadası'ndan şurası Mora. Buradan geliyoruz. İşte İtalya'ya doğru. İyon Denizi burası. İtalya'ya doğru dönüyoruz. Saatte dört rota değişiyor. Yolcu gemileri. Biraz trafik kalabalık gemiler. Oradan zaten Messina'dan geçecekseniz buradan geçiyorsunuz. Yolunuza buradan da Adriyatik'e de girebilirsiniz. Örnek veriyorum, Ancona'ya, Venedik'e gideceksiniz. Ya da aşağıda tam Taranto var. Buradan da Messina Boğazı. Burası da Sicilya. Burada Pozzallo'ya gitmiştik. Bu da Dünya Atlasım. Hep birlikte biraz geminin dönüşüne gittik. Bugün yine bir şiirle başladık. Ee, Mora Yarımadası'ndan o gemiyi döndürdük tekrar. Süvari Bey de izin verdi. Ona da Allah selamet versin. Bugün Dedeağaç'a gideceğiz ve Fransa La Nouvelle'e gideceğiz. Bu geceyi de böyle bitireceğiz. Ekmek almaya gidecektik. Süvari Bey para verdi. Başar sen de Halit dayının yanında gider misin dedi. Tabii ki Süvari Bey dedim. Halit kahveci. Yılların denizcisi, makina personeli. Halit dayı Yıllardır aynı gemilerde çalışmış, İlkemete'de çalışmış bir insan İlkemete gemisinde. En son görüştüğümüzden beri biraz üç dört ay oldu görüşmeyeli, Allah selamet versin diyorum. Ellerinden öpüyorum. Hani bazı insanlar vardır bazı ortamlarda, bazı kurumlarda ağırlığı vardır. Öyle insanlardan birisiydi. O ortamda kimse kimseye yanlış yapamaz mesela. Halit dayı ortamda ağırlığı olan bir insandı. Dedeağaç'tayız. altı gün falan kaldık. En son kendime işte hediyelik eşyalar, kartpostallar falan aldım. altı gün falan kaldığımız bir limanda. Limanın kapısı bile yok. İşte gençler gece bakıyorum. E, drift yapıyorlar. Son ses müzik dinliyorlar. Eşiyle gezenler limanda, gemiye bakanlar. Değişik bir liman, rahat bir liman. Avrupa biraz böyle. Limanın kapısı bile yok. Salgamis Pastanesi'ne gideceğiz. Giderim tabii ki Süvari Bey dedim. Ee, Süvari Bey para verdi. Ekmek alacağız. altı günlük, beş altı günlük bir yolumuz var. Torre Annunziata'ya gidiyoruz. İtalya'ya gideceğiz. Halit dayı dedim sen rahat ol. Ben de hani dil var, diş var. İtalyanca, İspanyolca biraz işte buongiorno, signor. Hani İtalya'da da biliyoruz merhaba. Come sta, nasılsın? İşte biraz ben dedim yardımcı olurum sana. Halit dayı yılların denizcisi. Benim ne yardıma ihtiyacım var. Gittik pastaneye. Yemin ediyorum tüm ilgi onun üzerinde. O gün ben bir şey öğrendim. Halit dayı gerçekten yılların denizcisi. Yıllardır zaten aynı şehre gelmiş, aynı pastaneye gelmiş, belki de aynı ekmeği almış. O gün aslında ben bir denizci nasıl olur onu öğrendim. Halit Kahveci'ye selamlarımla ellerinden öpüyorum. Denizci olmak biraz budur. Ve saatim görmüş olduğunuz gibi bu saat olmadan yani güverteye çıkmam, kaptan köşküne çıkamam. Hani takıntılarımız var. Saatim olmadan asla. Saatimle yatıyorum. Bir baktım kopmuş. Ne yapacağım? Gemide makine dairesinde kıymetli arkadaşlar. Arkadaşlar dedim benim saatim koptu. Orada hiç unutmuyorum Muhittin vardı. Muhittin aldı, klip sattı. Orada her türlü alet edevat var bir makine dairesinde, gemide. O gemiyi tekrar Allah korusun gemi yolda kaldı. Seyirde o gemiyi tekrar hareket ettirebilecek her türlü alet edevat mevcut. Allah korusun, Allah da tüm gemilere, denizcilere selamet versin. Tamir ettiler, tekrar çıktım. Gemi Türkiye'ye gelsin dedim. Saat alırım. Şimdi bizi tanıyanlar bilir. Cimri değiliz. Cimri bir insan değiliz. Hayatı paylaşmayı severiz. Bir ekmeğimiz varsa yarısını böleriz. Arkadaşımıza, dostumuza ikram ederiz.
Gemi Türkiye'ye gelsin dedim. Türkiye'de gelmedi. Hani yüz günde, yüz on günde falan Türkiye'ye geliyor. Gelmedi, gelmedi. Güzel limanlar görüyoruz bu arada. Hani biz de limanlarda alışverişimizi yapıyoruz. Elma alıyorum, meyve alıyorum, çikolata alıyorum gemide. Sonuçta e, gemide de her şeyin, bir şey yenilecekse onun da belli bir programı var. E, istediğiniz zaman istediğiniz şeyi yiyemeyebiliyorsunuz. Alışverişimizi de yapıyoruz Avrupa'da olsak da, dünyanın neresinde olursak, e, imkanımız ölçüsünde. Saat dedim. Fransa La Nouvelle'e gittik. La Nouvelle. İlk kez, Fransa'ya ilk kez gittim. Kıymetli dostum Şaban Bircan, gemide vardiyayı teslim ettiğim insan, değerli bir üçüncü kaptan, çalıştığımız tüm kaptanlar gibi ama Şaban Bircan kaptanla biraz e, yani iş arkadaşlığından daha öte sohbet ediyoruz. O, o da arabaları falan seviyordu, arabalardan konuşuyordu. Ben işte memleketimi anlatıyorum, Kırıkkale'ni, Kırıkkale'yi anlatıyorum, o Rize'yi anlatıyor. Biraz frekanslarımız da uyuyordu. Çok karakterli, çok değerli bir dostum oldu. Halen görüştüğüm, kendisine de Allah selamet versin diyorum bu arada. Ee, değerli bir kaptandır. Ee, üçüncü kaptandır. Vardiyayı teslim ettiğim bir insan. Hatta vardiya biter de kırk beş dakika falan geç inerdim. Gece bir buçukta falan uyuduğumu hatırlıyorum. Vardiya teslim ederdim. kırk beş dakika falan konuşurduk. Allah selamet versin derdim. Kamerama inerdim. Bir buçukta falan yatardım. Hani öyle söyleyeyim. E, vardiyayı bitirip Allah selamet versin deyip e, kaçmazdım yani, öyle söyleyeyim. Şaban Kaptan, Başar dedi, bu saati çöpe at. Fransa La Nouvelle'deyiz. Yanımızda bir çöp tenekesi. Ne diyorsun sen dostum? Çöpe at dedi. Sonuçta amirimizdir dedik. Çöpe attım. Alırım dedim içeride alışveriş merkezinde. Bir Aralık akşamıydı. Bir Aralık gecesiydi. Şaban Kaptan, Halit Dayı, Oflu Halit Dayı ve ben. Saat seçtim. Saat seçti kıymetli dostum Şaban Kaptan, seçtim. Alırım dedim. Hani kasada kredi kartım da var. Alırım dedim. O an üstümde nakit yok. Aldı Şaban Kaptan saati, kasaya gitti. Ne yapıyorsun sen dedim. Hani gerçekten böyle rol yaparak falan demiyorum. Kimse kimseye iyilik yapmak zorunda değil. Hediye almak zorunda değil. Öyle bir zorunluluk yok yani bu dünyada. Şaban Kaptan kasaya gitti, saati aldı. Arabaları çok severdi. Unutmadan eklemek istiyorum. Değerli kaptan. Arabaları çok severdi. Gemiler olduğu gibi. Ben de ona güzel bir araba dergisi aldım. Onu da buyur dedim, hani bu saatin yerine, bu hediyenin yerini doldurmaz ama sana da hatıram olsun.
Yani unutulmaz dostluklar aslında gemilerde, unutulmaz arkadaşlıklar, aynı fırtınaya birlikte göğüs gerdiğiniz insanlardan bahsediyorum. Derdinizi, sıkıntınızı anlattığınız insanlar. Bir gemi giderken, seyrederken. Kıymetli dostum Şaban Bircan Kaptan'a da selamlarımı gönderiyorum. Allah selamet versin. Bugün Özdemir Asaf'ın Pay şiiriyle başladık. Bu arada kitaplarımız duruyor, şiir kitaplarımız duruyor. Özdemir Asaf'ın Pay şiiriyle başladık. Değerli bir şiir, tüm şiirler olduğu gibi, tüm şairler olduğu gibi. Mora Yarımadası'ndan İtalya'ya döndük. Geminin dönüşü dedik. Hani dedim ya, Süvari Bey izin verir misiniz dedim. İzin verdi. Döndük. Yolcu gemileri, trafik, gemi yoğunluğu, gerçekten o güne gitmiş gibi oldum. Dedeağaç'a gittik Halit dayıyla ve finali Fransa La Nouvelle'de yaptık Şaban Bircan Kaptan'la. Saatimizde, kolumuzda değerli hediyen. Kıymetli dostum, selamlar. Tüm denizciler olduğu gibi Allah selamet versin. Değerli vaktinizi ayırdığınız için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Yine şiirlerde görüşmek dileğiyle. Görüyorsunuz kitaplar duruyor. Değerli kitaplar duruyor ve durmaya devam edecek. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Tekrar teşekkür ediyorum değerli vaktinizi ayırdığınız için. Saygılarımla.